Merhaba arkadaşlar, merhaba. Ee, üç gün sonra tekrar ben. Bayağıdır video çekmiyorum. Yani sürekli böyle uzatıyorum süreleri, farkındayım. Ama okul olduğu için her neyse, çok boş yaptım. Geçelim. Baby in the Yellow part bilmem kaç. Cadılar Bayramı biliyorum. Hoppa. Geldik. Nift. Aleykümselam. Laboratuvarı keşfet. Hadi bakalım. Bal kabakları böyle koymuşlar. Zaten biliyorsunuz. Ee, bir önceki bölümden böyle bir şey mi varmış lan bu? Nift. Öyle kaldın mı? Encin cüncü gibi. Bakış atamıyorum. Gördüm. Gördüm, gitme. Alamadım. Ne diyor şimdi bu? Etrafına bak diyor. Bakalım. Etrafımıza ne yapacaktık lan? Ha. Allah. Nift. Nift. Ah. Aferin oğluma. Aferin. Sen Türksün Nift. Şu o kafandaki o yarasa işte senin kostümün. Anca ona paran yetmiş. Hmm. Bunda lan, aa, uçuyor. Bu normal kostüm uçuyor. Aa, uçuyormuş. O zaman bir senden bir senden geliyor. Gelmekte olan geldi. Pembiş bir renk ortaya çıktı. En sevdiğim renktir kendisi. Nedenini sorgulamayın. Çoğunuz biliyor zaten. Hoppa. Dolduralım kazandan. Vuş, kim geliyor? Acaba kim geliyor? Bizim denk geliyor. Ne yapıyorsun lan? Gel şunu zıkkım lan. Bebeği besle. Tamam, ben de besleyeceğim zaten. He, uç. Aferin. Gel. Gel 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 gel. Yas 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 yas. Gel. Bırak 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 bırak. Bay bay. Şunu alayım.
Salak içine düşmüş. Ee, burada. Ve evet. Her zaman olduğu gibi bunu yapmak, bunu yapmazsam olmaz. Bebeğe palyaço kıyafetini giydireceğim. Patladı. Gel bebek. Bebeğe yorumlarda bir isim koyalım. Ne olsun ismi? Kardeş bir tık kızdın sanki. He? Heh. Kal öyle. Lap. Mutfağı ara diyor. Mutfak. Az önce kapısını açtığım yer. Burası mı? Aynen. Bu. Kanal. Kolu tak. Nereye? Buraya. Lan, lan kolu tak. Alamıyorum. Ha. Taktım. Gel lan. Senin burada ne işin var oğlum ya? Şimdi bak. Şimdi lan sen. Ha, bir an oradan çekecek zannettim. Evet, toplayalım. Hadi sen şöyle bir git bakalım. Kendin de beş kuruş etmezsin. Hoppa. Palyaço bebek. Niye benim elim glitchleniyor? Bak bak. Bak bak. Geri giderken bak bak. İleri giderken anahtar bir sallanıyor mallanıyor kasıyor. Löp. Kara kediyi takip et. Okey. Heh. Allah'a şükür sabahtan beri reklam girip duruyor. Bir kayda başlatamadım. Yukarıda giden, yukarı giden bir yol bul. Ne diyor? Burada bir şey yazdı az önce. Hey, güç gerekli. Newt. Newt'ten önce burası. Senin ben ta... Lan Newt. Otursan şuraya oğlum. Kara kedi de bekliyor bizi orada. Umarım kara kedi bug'a girmemiştir.
Yok. Lan. Abi bir türlü uyumuyor. Abi delireceğim lan ben. Tamam. Allah'a şükür. Kara kedi. Kedi. Nereye gittin ya? Şimdi yüz bin kere oynadığım bir yer olduğu için hepsini sallayarak tutturacağım. Lan geçip duruyorum, neyse dur. Tamam, bu bir. Bu iki. Bu üç. Bir dakika pardon ya, şunu yanlış yaptım galiba. Bu mu yanlış? Bu yanlışmış. Kapatayım da gelemeyin. Lan bir şey daha buldum.
February twenty-seventh, log eight hundred ninety-five.
yirmi yedi Şubat kayıt sekiz yüz doksan beş.
The cat. Well, she's a particularly curious creature.
Özellikle kedi meraklı bir yaratıktır.
Uh, whether she has motives or uh, a master of sorts, I, I simply do not know.
Dürtüleri mi yoksa ustam bilmiyorum. Ben de bilmiyorum biliyor musun?
She appears intelligent and is quick to warn me of danger when it suits her.
Zeki görünüyor ama bir te beni tehlikeye, tehlikeye karşı uyarıyor ama içeri içine geldiğinde.
I'm always glad to see her face when I, I wake sharply from my dreams.
Rüyalarımda aniden uyandığımda onun yüzünü gördüm.
I really hope she stays. Log end.
Abimiz kediye aşık olmuş.
February twenty-seventh, log eight hundred ninety-five. The cat. Well, she's a particularly curious creature.
Oo.
Uh, whether she has motives or uh, a master of sorts, I, I simply do not know.
Ha? Lan bu böyle miymiş?
She appears intelligent and is quick to warn me of danger when it suits her.
Bak bak. Üstte duruyormuş böyle.
I'm always glad to see her face when I, I wake sharply from my dreams.
De bu gözlü bunlar var mıydı lan?
I really hope she stays.
Bunlar var mıydı? Harbiden hatırlamıyorum bu arada. Neyse. Allah belanı versin. Allah belanı versin. Seni yüzünden düştüm. Evet. Sen miydin? Beni düşüren, bana kitap atan. Gel lan buraya. Al lan. Al lan kitabı oku lan. Okula gideceksin. yetmiş alamayanlar sınıfta kalıyor. Sınıfta kalacaksın. Üstüne tepinecekler senin böyle. Film. Al film. Film. Film, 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 film. Yine açılıyormuş. Aç kanka o zaman. Bu kadar basit yani, açılıyormuş diyeceğine aç. Bakalım.
Direkt. Çıkıt. Gel. Gel gel. Kapatalım kapıyı da. Nerede lan o? Lan benim filmlere uçtu. Oha, film öyle bir yere uçtu ki. Bir dakika lan. Harbi göremiyorum bu arada. Oha. O Oha. Bakalım. Fotoğraf çıkar. Sesimden de belli olacağı üzere sesimde enerji yok. Aynı zamanda biraz hastayım bu arada. Niye bu kadar ee, sıkıcı bir şekilde konuştuğumu anlamışsınızdır belki. Ne kadar tipsiz çekmişim lan seni. Gerçi zaten tipsizsin ama. Tamam. Ben çok boş yapmak istemiyorum daha fazla. Direkt alayım. Direkt takayım. Direkt asıl işimin olduğu yeri çekeyim. Gel. Çabuk. Çabuk. Tamam, sen nereye uçtuğunu gördüm. Bu sayede iki saat aramayacağım. Lan kardeş girsene içeri. Heh. Luk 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 luk. Çıktı. Taktı. Aa. Hele kardeş gel gidelim. Bir dakika lan. Hemen oraya sıkıştım. Ha. Kanka bu çiçekler ne, ne diyor, ölmüş gibi eski haline getirmenin bir yolu vardır. Tabi tabi. Niye olmasın ki? Hemen fotoğraf büyücülüğümle onu eski haline çevirebilir. Lan. Bir dakika, çok boş çektim yalnız. Bu sayılır mı ki? Ucu göründü sadece. Yanlışlıkla yamuk çektim. Umarım işe yarar. Yaramazsa keserim buraları. Baştan yapalım.
Hiç işe yarayacak gibi değil ya. Lan yaradı. Abo. Yaradı. Lan Newt. Lan ne oluyor? Lan, lan sen or oradan Newt'i çağırdım. Newt gelmedi bir anda. Garip. Şey ayıra çekle. Oo. Tam kısa yolu var, doğru. Of. La oğlum. Sen şöyle. He. Bir sonraki yerde bırakacağım. Yani şeyde bırakacağım. Ee, bir sonraki hop, yerde. Buna mavi yapacağım. Çünkü canım öyle istedi. Doğru mu yaptım? Yok lan, çok yanlış yaptım. Ya bu zıplatıyor değil mi bebe? Dur en azından şöyle nükleerle bir zıplayış görelim bu bebekte de. Lan ayaklarına ne oldu senin? Allah belanı. Çekil. Bak çekil. Ben dedim bir an. Bebek nereye uçtu amık? Hoppa. Bu böyle bir şey arkadaşlar. Bilmeyenler için göstereyim. Böyle zıplıyor bak. Baba zıplıyor. Böyle saçma sapan bir şey işte. Yanlış yapmış. Kitabı doğru olan Şirin Baba'nın C D. Evet. Şirin Baba suyu. Şirin Baba çorba. Lan. Ee, hatırladım ne yapacağımı. Okey. Gel. Lan sen ne kadar çirkin bir şey oldun. Zaten çirkindin. Korelilere benzedin. Burada şimdi Koreliler çirkindir falan demiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Korelilere benzedi. Gözleri çekildi ya. O anlamda söylüyorum. Evet. Ayraç çiçeğini bul. Okey. <clears throat> Bu sesim beni mahvedecek. Ayraç çiçeği. Hı, buldum. Ayraç çiçeği ne? Hayırdır lan? Hayırdır oğlum? Oğlum sen kime artistlik yapıyorsun lan? Sen, sen bizim Newt'e mi vurdun lan? Şimdi sıçtım ağzına. Allah belanı.
Yiyorsa kaçma lan trek. Allah belanı verecek şimdi seni. Gel lan. Gel oğlum, ben senin şeyin bende bende. Gel gel, buraları daha önce oynamadın mı sanıyorsun oğlum sen? Gel oğlum. Yandın lan. Bam. Ne oldu lan? Ha? Gözlerim mi döndü? Trek. Bak şimdi bak. Lan sen zaten toptun. İyice top oldun. Bay bay. Görüşmek üzere. Uçsuz bucağı olmayan bir yere düştün. Bir daha karşıma gelme. Gel. Gel Newt. Boş ver onu gel. Tamam. Ha, şeker. Bir kay- kayıt daha gördüm.
March twelfth,
on iki Mart kayıt dokuz yüz bir.
The view from the garden Black Star is a mesmerizing sight.
Bahçeden görünen ma- manzara boş yapıyormuş ya.
I often find myself
Oyunla ilgili hiçbir şey yapmıyor. Kendi düşüncelerini şey yapıyor.
wondering when my time will come.
Bahçeden görünen manzara.
In memory of the fallen, I must persevere.
Hmm. Yavaştan videonun sonuna doğru geliyoruz. Dünyalar çarpışıyor kısmını da bitireceğim galiba. Newt. Oğlum oralarda gezme bak öyle. Lan. Lan. Kralım sizin kadar adamını görmedim. Newt saldır. Af adam be. Lan. Ee. <coughs> Dünyalar çarpışıyor. Gelmeleri kaçınılmaz. Hazırlıklara başlamalıyım. Doktor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.